Seni kimse silahla vurmayacak burada.
Abla sen şey yapma, boş ver.
Duydun mu?
Bak ablacığım, bakın hanımefendi. Benim kamera kaydım çekiyor, küfür ediyorsunuz. Küfür etmeyin. Etmeyin küfür.
Nasıl bir küfür ettin?
Bakın açarım kamera kaydını, çekerim emniyetin önüne arabayı.
Aç bakayım, aç bakayım ne?
Bak küfür ettin. Benim şahsıma küfür ettin.
Tamam. Aç bakayım ben sana nasıl
Kusura bakmayın tamam.
Bak şahsıma,
bir küfür ettim? Aç.
Abi sağda indirsene.
şahsıma küfür ettin.
Aç bakayım sana nasıl bir küfür ettim?
Abi sağda indirsene bizi. Sağda indir bizi.
Sana nasıl bir küfür ettim? Aç bakayım.
Sağda indir. Kusura bakma tamam.
Hayır.
Hadi inelim aşağı.
Herkes insin aşağıya. Ben buradayım.
Hayır hayır iniyoruz.
Hayır.
Bozmam senin gibi.
Ya hayatım bir söyle.
Ben senin gibi ağzımı
Bak şimdi.
Bir şey diyeceğim şey.
bozmam. Bak elle müdahale yaptın.
Hayır bir dakika. Bir dakika.
Bunlar hoş şeyler değil.
Ben seni nasıl küfür ettim?
Bak duydu, herkes duydu burada yaptığın küfürü.
Hayır hayır, gelir misin? Sakin.
Söylesene.
Ben söylemem onu. Benim için terbiyem yakışmaz onu söylemeye.
Ne dedim ama?
Ama bak sor isterseniz.
Arkadaşlar söyleyin bakayım nasıl bir küfür ettim?
Tamam. Tamam bebeğim. Şey değil.
Evet.
Sen hangi taksisin?
Ben garajda...
Senin gibi taksicileri buradan arkadan evet vursunlar.
Evet.
Senin gibi adamları vursunlar. Senin gibi adamları vursunlar.
Almadım paramı.
Kolay gelsin. Yolcu olarak bindi. Sonra arabada çirkinleşti. Sonra sosyal medyadaki olay oldu. Biz üzüldük, çok üzüldük. Ben çok üzüldüm. Korktuk tabii. Sonuçta üç gün önce bir tane arkadaşımız İzmir'de vefat etti. Ve bunun yüzünden. Bir tedbir alınması istiyoruz. Daha başka canlar yanmadan. Bir tedbir alınmasını istiyoruz. Ben normal ifademi verdim, şikayetçi oldum. Kanun ne gerekiyorsa onu yapacak. Yani sonumuzun İzmir'deki arkadaşın olduğu gibi olmasını istemiyoruz. Sonuçta onun iki tane çocuğu vardı, benim de iki tane çocuğum var. Araç kamerası burada. Taksimetre burada.